2015 7 Haziran'da yapılacak genel seçimler kapsamında HDP ve HDK çalışmaların startını toplantılarla verdi. Bir önceki dönemden gerçekleştirilen çalışmalar ve startı verilen çalışmalara ise yine toplantılarla ve çalışmaların bir sonraki aşamaya, seçime kadar olan bölüme ilişkin yapılan açıklamalarla, yine planlamalarla devam ettirildi.
7 Haziran'da gerçekleştirilecek genel seçimlere 4 aydan az bir zaman kaldı. Siyasi partilerin seçimlere yönelik hazırlıkları da başlamış durumda. Seçimlerin en dikkat çeken partisi ise Halkların Demokratik Partisi HDP. HDP seçim çalışmaları hazırlıklarını gözden geçirmek için yetkili kurullarını topladı. İddialı şekilde hazırlıklarına başlayan HDP, il başkanları, parti meclisi ve MYK toplantılarında seçime parti olarak girme eğilimini kararlaştırdı. Toplantılarda HDP'nin seçime parti olarak girmesi yönünde güçlü bir irade ortaya çıktı. Ayrıca barajı aşma konusunda kaygıların da yersiz olduğu tespiti yapıldı. Seçimlere amatör ruh ve profesyonel bir çalışmayla hazırlanacak olan HDP, ilk kez yurt dışında seçim komisyonu görevlendirecek ve kiralayacağı tırlarla bütün seçim bölgelerinde mitingler düzenleyecek. Mitingler Türkiye ve Kürdistan illerinde seçimlere kadar aralıksız bir şekilde gerçekleştirilecek. Bu seçimde ayrıca önceki seçimlerin aksine Avrupa'da da seçim komisyonu oluşturulacak. HDP Avrupa'dan en az 400 bin oy almayı hedefliyor. Adaylık çalışmaları için de çalışmalarını sürdüren HDP, adayları merkezi yoklama yöntemiyle belirleyecek. Başvurular Merkezi Seçim Komisyonu tarafından incelenecek ve kriterlerine uymayan başvurucuların dosyaları başvurularından sonra en geç 5 gün içerisinde kabul edilip edilmediği gerekçeleriyle muhatabına bildirilecek. Ayrıca dosya kabulü ve iadesi komisyonun ortak kararlaşmasıyla olacak, kabul veya iade yazılı olarak belirtilecek. Toplantılarda kadın aday adaylarıyla kadın komisyonunun görüşmesi, ilkesel olarak Merkezi Mali Komisyon dışında hiçbir ekonomik veya olanağa itibar edilmemesine karar verildi. HDP'de aday adayı başvuruları 16 Şubat'tan itibaren kabul edilecek, 2 Mart tarihinde sona erecek. Aday adayı başvuru ücreti 2000 TL olarak belirlenirken, bu ücret kadınlar ve gençler için 1000 TL olacak, engellilerdense ücret alınmayacak. 14 Şubat tarihine kadar tüm illerde il aday başvurusu kabul komisyonları oluşturulacak. İl aday adayı başvuru kabul komisyonlarını bölge komisyonları ve il örgütü birlikte kuracak. Her başvuru 5 kişiden oluşacak, İl komisyonu tarafından ön incelemeye tabi tutulacak. Merkezi komisyonun belirlediği kriterlere uymayan dosyalar başvuru tarihinden itibaren 5 gün içinde iade edilecek. Dosyası iade edilen kişi 5 gün içerisinde Merkezi Aday Adayı Kabul Komisyonu'na yazılı olarak itirazda bulunabilecek. Ayrıca HDP, bütün bu tartışmaların ardından MYK toplantısında partinin seçimlere parti olarak gireceği kararını resmileştirip YSK'ya bildirecek.
Ve Kobani'nin yeniden inşası, inşa çalışmaları devam ediyor. Tabii bu çalışmalara kadınlar öncülük ediyor.
Kobani'de elde edilen tarihi zafer ardından şimdi yeniden inşa gündemde. Tarihi zaferde rol oynayan ve adını dünyaya duyuran Kürt kadınları bu kez de inşa için kolları sıvadı. Geçtiğimiz günlerde Amed'de düzenlenen 1. Kadın Kongresi'nde kadınlar tarihi bir sorumlulukla Kobani'nin inşası için karar aldı. Kobani'den gelen çağrılara kulak veren kadınlar şimdi büyük bir yük omuzlarımızdadır diyerek gerektiğinde gidip bizzat çalışmalara katılacaklarını açıkladı. Kürdistani Tüm Kadınların Örgütü olan KJA ise Kuruluş Kongresi'nde açıkladığı sonuç bildirgesinde tüm kadınları Kobani'nin inşa çalışmalarına katılmaya çağırdı. HDP Amed Milletvekili Nursel Aydoğan, Kayapınar Belediye Eş Başkanı Fatma Arşimet ve İpekyolu Belediye Eş Başkanı Aygül Bidav konuya ilişkin konuştu. Çağrıların yapıldığını ve önümüzdeki günlerde farklı kampanyaların da başlayabileceğini işaret eden Fatma Arşimet, Kürt kadınları olarak inşa içinde yer alacaklarını ifade etti.
Hepimizin görevi, bu konuda hepimizin elinden geleni yapması gerekiyor. Ve sonuna kadar da Kobani'deki halkımızın yanında olacağız. Kobani'deki direngen, cesur kadınların yanında olacağız ve Kobani'nin kurtuluşunda, Kobani'nin zaferinde şehit düşen bütün arkadaşlarımızı da anıyoruz. Ve bir kere daha diyoruz ki Kobani düştü düşecek diyenlere burada Kobani'de yapılan bir insanlık dersiydi. Bir kere daha bakıp o insanlık dersine bakarak belki kendilerinin de kaybetmiş olduğu insanlığı, vicdanı yeniden kazanırlar ve Kobani'ye bir tuğla da sen koy diyerek oradaki yeni inşada yer alacağız.
Nursel Aydoğan, Kürt kadınlarının her zeminde direnişin bir parçası olduğunu dile getirerek Kobani'nin inşasında da bu rolü oynayacaklarını vurguladı.
Enternasyonalizmin de adresi olmuş. Kobani'deki özgürlük mücadelesi, Kobani'deki direniş mücadelesi hemen hemen dünyadaki enternasyonalist anlamda en önemli mücadeledir. Kobani aslında enternasyonalizmin de adresi olmuştur diyebiliriz. Enternasyonalist anlamda bu direniş mücadelesine destek verenler, ben inanıyorum ki bundan sonra da Kobani'nin yeniden inşasına da büyük destek vereceklerdir. Zaten bunun şimdiden sesleri gelmeye başladı ve bundan sonra gerek bireysel olarak bizzat gidip orada çalışarak, gerekse inşa için gerekli olan yardım, katkı onları toplayarak Kobani'deki kadınlarla birlikte Kobani'de olarak Kobani'nin inşasını hep birlikte gerçekleştireceğiz.
Kürt kadınlarının sadece Kobani için değil, tüm Kürdistan ve dünya için çalıştığına dikkat çeken Aygül Bidav da büyük bir yükün omuzlarında olduğunu belirtti.
Hemû cureyê Kurdistanê, hemû bajarê Kurdistanê me got em ava bikin. Îro şoreş çêbû, însanên me gelek vê derê ketin axê şehîd.
Öte yandan Kobani halkı için destekler de sürüyor.
Paris'te bulunan Ehmede Hani Camisi'nde görev yapan imamların öncülüğünde toplanan malzemeler Kobani halkına ulaştırılmak üzere Pirsûs'a getirildi.
Değerli Kobani'nin özgürleşmesi ardından YPG-YPJ savaşçılarının aileleri de Kobani'yi ziyaretlerini sürdürüyor. Kobani'nin özgürlüğü için yaşamını feda eden savaşçılardan biri de Mir Agit kod adlı Halil Çelik'ti. Mir Agit'in hikayesi de bir Kürt gencinin tipik hikayelerinden biri. Aile Erzurum'dan İzmir'e göç etmek zorunda kalmış. Bir ağabeyi de İzmir Şakran cezaevinde olan Mir Agit daha çocuk yaşta defalarca polis tarafından gözaltına alınmış ancak devletin bütün baskılarına karşı direnmiş. DAEŞ çetelerinin Kobani'ye saldırmasıyla da babasına ben burada duramayacağım, bir Kürt genci olarak gidip savaşacağım diyerek görkemli Kobani direnişinde yerini alıyor Mir Agit. Baba Çelik oğlunun şehadetinden kısa bir süre sonra kendisiyle telefonla konuştuğunu söyleyerek şunları belirtiyor. Oğlum bana kısa zamanda Kobani'yi özgürleştireceğiz. Allah'ın izniyle en kısa zamanda başarıyı sağlayacağız dedi diyor. Oğlum kendi halkı için, Kürt halkının geleceği ve onuru için şehit düştü. Kürtlerin toprakları için şehit düştü diyen baba, Kobani'nin özgürleştirilmesi öyle sıradan bir şey değil. Yüzlerce Kürt evladının kanı var o topraklarda.